Oğlum banyoda elimi yıkadım. Kapının arkasında el havlusu vardı. Elimi sildim. Ondan sonra böyle bir hızlı kapıyı kapattım. Çekirge sesi geldi böyle. Bir de bir şey zıpladı. Ee, çamaşır makinesinin arkasına gitti. Hiçbir sık anlamadım ama böyle çamaşır makinesinin arkasına falan baktım, hiçbir şey yoktu. Böyle bir çekirge sesi geldi ama böyle kocaman da bir şey geçti böyle yuvarlak. Anlamadım, direkt kapıyı kapattım korkudan. Abi klavyeni seviyorum, bunu alacağım, ben de alacağım da. Vallahi bence gayet iyi. Almak istiyorsan al. Ben memnunum yani bayağı. Mükemmel. Bunu çok kazanmam çok zor ya. Herif sürekli lifesteal yapıyor. Koşa koşa geliyor reis ya. Bu adam niye bu kadar pasif? O yediğim bloğa bak. Bu adam köpek gibi lifesteal yapacak ki yine. Baksana abi, tek Q yirmi bir can. Çalma. At artık at. Doğum. Tipe bak ya. Şöyle bekletiyor ya kabrine kadar. Westmaster Elo'ya geçtik. Oynadığımız oyuna bak. Adam Ignite'la. Ignite Riven. Beklet kanka. Biraz daha beklet. Yine öldü abi. Adam koşup koşup ölüyor sadece. Koşup koşup ölüyor. Winter kesin bu ya. Yani başka bir açıklaması var mı? Aa kaçtım lan. Ama ben öleceğim zannettim biliyor musunuz? Güzel oldu. iki kill aldık. Bizim çocuklar da ölmedi. Benim kesin ölmemem lazım. Karamühür yükü de gidecek çünkü. Sıfır yükü olacak direkt ölürsem. O da sıkıntı. Oo helal. Günlük ölme rutinini tamamlıyor reis. Biraz daha öl. Alo, alo, alo. Ölme artık. Oğlu ölme ya. Lan adam Türk, sövme. Kim Türk? Riven mı Türk? Dur bakayım, test edelim. Türk olsa şimdiye cevap vermişti.
Yardım! Oha be. Oğlum bu adam ne? Kim durduracak bunu? Abi kuleden çıkmayın, kuleden çıkmayın. Bilmiyorum, bence Yuumi ile bu oyunu taşırız ya. Genelde öyle oluyor çünkü. Ama işte bu adam sıkıntı. Bu ne? Bu adam bitirmiş oyunu ki. Bir kere kessem yeter biliyor musunuz? Bin gold'u bir alsam ondan sonra beni durduramaz zaten. Kralı gelsin durduramaz. Ama işte onu kesmesi sıkıntı. <laughs> Mükemmel bir çarsın ya. Devam. Ananı s**. Ver F F ya. <clears throat> Oo, çaldım. Güzel çaldım. Artık şu LoL'ün şu tiplerine deliriyorum ya. Ben direkt tutamıyorum yani kendimi. Bu ne abi? Bu itemler ne ya? Ya zaten adam köpek gibi vuruyor, bir de bu kadar tank ya. Şu Taliyah'la Karma'yı kessem aslında çok iyi olur da. Base'e bakmıyorum bile. <laughs> Ya gerçekten mi ya? <laughs> Allah sabır da vermiyor bana ya. Son iki gündür böyle tiplerle uğraşıyorum ya. Doran kalkanı... Kalkan başlayalım. Bir şey diyeceğim. Karasatlı Divine Sunderer'lı Katarina nasıl olur? Kötü olur değil mi? Ne yapıyor lan bu? Hadi abi. At bakayım oğlum flash'ını. Ben birazcık yanlış ürün girmiş olabilirim ya. Ya ikinci ürünlerden. Şu gözü kara yerine aşırı büyüme falan alsaydım daha iyiydi. Evet, beş yüz metre öteden Q atmaya başladı reis. Hayır. Enayi. Öldük. Neyse, C T R L dört spam. Tilt oldu. <laughs> Kardeşim ayıp denen bir şey var. Karasat yükü alsam çok iyi olur aslında da.
Tamam. Oh shit. Bu ne abi? Gelseniz. Ya oğlum. Tövbe yarabbim ya. Gel de tilt olma yani. Yanıma yaklaşan alt tarafı ya. Flash'ını atsana. Oyun boyunca flash'ını S S'leyeceğim şimdi benim. Oy, niye shutdown verdi lan bu? Az önce kestik, adam shutdown verdi. Biraz daha C T R L dört. Aklıma şey geldi lan, sezon altıda böyle C T R L altı spamlıyordum böyle triplere girip. O zamanlar aklıma geldi. Millet yorumlara şey yazıyordu. C T R L altı spamlıyor. Yapıyordu böyle. O yüzden bırakmıştım C T R L altı basmayı. <laughs> Yeni akım C T R L dört basma. Herif Merkür almış ya. <laughs> Aşırı tilt olmuştur var ya şu an. Merkür almasına rağmen öldü ya şimdi bir de. Ekstra tilt oldu. Bak hissediyorum ya. Bitkinliği yok Rakan'ın ve beni görmedi herhalde bunlar. Ee, ya sonra ne oluyor? Bana bir anlat ya. Her şeyinizi support'a atar, şey A D carry atarsanız tek başına olan adamı mal gibi kalırsınız. Aha. Ne yapan? Bu ne? Herifler yarı kaçtı ya oradan. Ölme pahasına git. Aha. Herifler gerçekten sıçtı ağzına oranın ya. Bakayım ne yapıyorsun ya? Abi ölmedi adam ya. <laughs> Gerçekten. Yazacağına vursan heriflere. Avel çocuk ya. Allah'ım, Allah'ım rezalet.
Hadi abi. Bu herif ne böyle? Adam ölmüyor ki. Bu ne ya? Yazık, adam Hex Drinker falan da almış. Tek yememek için. Çıldıracağım ya. Gerçekten neden kimse yok ya? Tabi şaka mı bu ya?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Hepsi de köpek gibi M R alıyor. İki tane A D çarımız leş gibi oynuyor. Nocturne bir sekiz, Tristan iki dört, sıfır damage. Adamlar M R'a abanırken bizimkiler damage atamıyor. Nasıl oluyor? Hadi vurun. Ha? Nasıl kaçtı? Aa lan! Adamlar trolledi. Go, vur oğlum. Vur aslansın. Ana. Ah, ah, ah. Ya Kemil senin ya. Gelmesen keseceğim Pantheon'u. Çift bıçağım var üstümde. Tek yedi abi. Tek Q'ya öldü. Lan bitirmeyin. Kafayı yedim ya. Gerçekten kafayı yedim ya. yüz puandan on altı puana düştüm. <laughs> Ağlıyorum gerçekten. Çok üzüldüm. yirmi puan oğlum, yüz puan olduk lan şaka maka. yüz puan. Ben böyle bir şey görmedim ya. Gerçekten. Bu kadar üst üste lose aldığımı hatırlamıyorum ya. Bu kadar yani, bu kadar. Ben gidiyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.